İhtiyaç kredisi almak caiz mi? Bunun şartlarına göre caiz veya değil denilebilir. Hanefi mezhebinde İmam Ebu Yusuf'a göre enflasyon miktarınca olan fazlalık faiz sayılmıyor. Reel faiz, gerçek faiz değil. Enflasyon olduğu için memlekette, mesela Türkiye'de enflasyon yüzde sekiz falan. Yüzde sekizin üzerindeki kesinlikle faizdir. Yıllık yüzde sekiz. Yüzde sekize kadar olan Hanefilere göre faiz değil. Şimdi bu kredi yüzde kaçla veriliyor? Ona bakmak lazım. Hepsini aynı kefeye koyamayız. Ve devlet veriyorsa, devlet bazen esnaflara kredi verir, destek olmak için verir. Piyasayı canlandırmak için verir. Bunu bütün devletler yapar. Ama özel bankalar hayır kurumu değiller bunlar. Bunlar vermez. Bunlar kredi veriyorsa mutlaka enflasyonun üzerindedir. Yoksa niye versin? Banka hayır kurumu mu? Borç mu veriyor banka? Banka, özel bankalar veriyorlarsa mutlaka enflasyonun üzerindedir. Ama bizim esnafımız, hatta bırakın esnafı, okumuş insanlarımız bile bankaların hilelerini anlayamaz. Bankalar öyle hileler yapıyor ki, onun hesaplama yöntemini normal bir üniversite mezunu bilemez. Onların hilelerini, tuzaklarını, gerçekten ne kadar aldıklarını herkes hesap edemez. Yok damga pulu diyor, yok bir kısmı peşin diyor. Ay ay bir kısmını alıyor zaten ve yıllık enflasyon yüzde sekiz değil on sekiz yirmi sekize denk geliyor ama onu vatandaş anlayamıyor. Bu normal vatandaşın anlayabileceği bir hesap değil. Bunu matematiği iyi olan, faiz hesaplarını iyi bilen birisine soracaksınız. O size hesaplayacak. Bu normal vatandaşın işi değil bu. O yüzden genel olarak şunu söyleyebiliriz. Bankalar hayır kurumu değildir ve bankalar enflasyon miktarınca faiz almazlar. Mutlaka enflasyonun üzerindedir. Devlet yardım olarak bazen veriyor. Devletin verdiği krediler böyle olmayabilir. Diğer bankalarınki yüzde doksan dokuz ihtimalle böyledir. Onun için Müslüman böyle şeylerden uzak durmalı. Madem ki şüphe var, uzak durmalı. Peygamberimiz buyurmuş ki, "Da'ma yeribuk ila ma la yeribuk." Seni şüpheye düşüreni bırak, şüpheye düşürmeyene bak. Şüpheli şeyden uzak kalmak lazım. Madem ki bilemiyorsunuz, o halde uzak durursun. En güzeli odur.